Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası bilgi notlarını size kısaca hatırlatarak konuya başlıyorum. Evet, açıkenar bağıntılarıyla başlayalım. Özelliklerimizi şöyle kısaca hatırlayalım arkadaşlar. Burada bir ABC üçgeni var. Kenarları ABC olarak yazılmış. Şunu bilmekte fayda var arkadaşlar. Bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Yani üçgenin açısı büyüdükçe, buradaki açı büyüdükçe karşısındaki kenar da büyüyecektir. Buradaki sıralama kenarlar arasında A, B, C, A büyük, B büyük, C şeklinde sıralama varsa açıları arasında da aynı sıralama vardır arkadaşlar. Bir üçgenin kenarları arasında böyle bir sıralama varsa yardımcı elemanları arasında tam tersi sıralama vardır. Yani A'ya ait yükseklik burada en küçük olacak. Sonra B'ye ait, sonra C'ye ait yükseklik olmuş olacak. Tam tersinden düşünürsek açıortaylarına baktığımız zaman A'ya ait açıortay, B'ye ait açıortay, C'ye ait açıortay olacak. Aynı şekilde kenar ortaylar arasında da arkadaşlar V A kenarı, V B kenarı ve C kenarı olmuş olacak. Burada C açısı en küçükse C'ye ait kenar ortay en büyük olmak zorundadır arkadaşlar. Şöyle düşündüğünüzde buradan uzattığımızda, yani buradaki açı büyüdükçe bu kenarın, buradaki A kenarının buraya yaklaştığını görürüz. Yaklaşması demek buradaki yüksekliğin azalması demektir. A açısı ne kadar büyükse yaklaştığından dolayı bu aradaki mesafe sürekli kısalacaktır. Onun için tam ters sıralama vardır arkadaşlar. Açıortay, kenarortay, yükseklik arasında. Evet, ikinci önemli özelliğimiz arkadaşlar üçgen eşitsizliği dediğimiz olay. Yani bir üçgenin çizilebilmesi için gerekli olan şart iki kenarın toplamı her zaman üçüncü kenardan daha büyüktür. Bakın B ile C'nin toplamı üçüncü kenardan büyüktür. B ile C'nin farkı da üçüncü kenardan daha küçüktür. Mutlaka bu sağlanması gerekiyor. Sağlanmayan şekillerde üçgenin oluşamadığını görürüz arkadaşlar. Bir diğeri şu şekilde söyleriz. Arkadaşlar burada X ile Y'nin toplamı A'dan büyük. Bakın X ile Y'nin toplamı A'dan büyük. B ile C'nin toplamı da X ile Y'nin toplamından daha büyüktür. Buradan baktığımızda X ile Y'nin toplamından daha büyüktür. Buna lastik kuralı da denir. Şöyle deriz, yani ben burayı bu tarafa açarsam, bunu açarsam buradan doğrusal X ve Y'nin toplamı gelirse bu ikisinin toplamı X artı Y'den daha da büyük olur. Bu da yine sorularımızda çıkan bir kural. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Evet, bir üçgene ait açıortay, kenarortay ve yükseklik arasındaki bağıntı her zaman bu şekildedir arkadaşlar. En kısa olan her zaman yüksekliktir. Sonra açıortay, sonra kenarortay gelir. Bir üçgendeki bir köşeye ait, bakın bir üçgendeki bir köşeye ait sıralamalar bu şekilde olacak. Buna da çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, açımız eğer 90 dereceden büyük ya da küçük olursa, ben şunu biliyorum, 90 derece olsaydı B kare artı C kare, B kare artı C kare eşittir A kare olacaktı. Eğer ki açı 90 dereceden daha büyükse, yani şuradaki gibi olursa o zaman bu şekilde olacak. Eğer 90 dereceden daha küçükse bu şekilde olmak zorunda. 90 dereceden küçükse bunların kareleri toplamı daha büyüktür. 90'dan büyükse o zaman A'nın karesi daha büyüktür. 90'a eşitse de zaten kareleri A'ya eşit olmuş olacak. Bunu da sorularda bu şekilde kullanırız. Hatta arkadaşlar mesela 90'dan küçük büyük de bunu yapıyoruz. 30, 45, 60 gibi özel açılarda da 30'muş gibi, yani 30'dan küçük büyük ifadesi varsa, 45'ten küçük büyük ifadesi varsa o zaman ne yaparsınız? Yani şöyle düşündüğümüzde 6 kök 2, burası 8. Buradaki uzunluğun en küçük değeri nedir? Ya da işte baktığımızda şöyle diyelim 6, 8, 14 olsun burası. Buna göre en küçük değeri, en büyük değeri nedir? Buradaki açımızda 45 dereceden daha büyük olsun. Şöyle diyelim 45'ten büyük ya da küçük. B açısı 45'ten daha küçük. Arkadaşlar baktığımızda 45 olsa ne olur? Hemen bakıyorum. Burası 6, burası 6, buraya 8 kaldı. 8, 6, 10. 45 derece olsa 10 çıkardı. Burası 45'ten daha küçük olduğuna göre x değeri 10'dan küçük, en büyük değeri 9'dur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyerek konumuzu bitirelim. Bir üçgenin içindeki herhangi bir noktadan köşelere olan uzaklıklar toplamı, buradaki köşelere olan uzaklıklar toplamı çevresi verilmişse, çevreyi 2U olarak düşünürsek 2U'dan daha küçük, U'dan yani yarı çevreden daha büyük olur. Ama bu şöyle de söylenir. A, B ve C kenarları ayrı ayrı verilmişse, yani buradakiler ayrı ayrı verilmişse U'dan büyüktür. X, Y, Z'nin toplamı yine yarı çevreden daha büyüktür ama en uzun iki kenarın toplamından daha küçüktür. En uzun iki kenarın toplamından daha küçüktür diyebiliriz arkadaşlar. Açı kenar bağıntılarının özelliklerini bu şekilde bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.